Merhabalar. Bugün Super Smash Bros. Melee How to Unlock Doktor Mario ile karşınızdayım. Ee, bunun için e, regular modda, daha doğrusu regular classic modda Mario ile bir kere bitirmemiz lazım. Ee, Mario olması önemli, evet. Ee, burada adımızda gelelim. Ben hmm, tamam, korktum, korktum. Şimdi Smash'ı buraya sığmıyor. Bu yüzden bir şey atlayacağım. Çok mantıklı. Ee, başlayalım yani. Yapabileceğimiz daha bir şey yok. Bu oyunda Master Hand olarak oynayabiliyorsunuz. Smash e, Melee'de. Çok hoşuma gidiyor. Tabii ben yapmayı denediğimde yapmıştım. Zar zor. Ama <laughs> ee, neyse. Ee, şöyle bir şey olmuştu ki e, ne olmuştu? Kontrol edememiştim. Gelmişti e, Master Hand ama kontrol edememiştim ve çok üzülmüştüm. Çünkü aslında o kadar üzülmemiştim ama neyse, çok önemli değil. Ee, Pichu'yu açmak çok zor. Acayip zor. Hiçbir şey göremiyorum. Gerizekalı Fox. Lan. Okey, burada durmasın o, o arkadaş. Çık şuradan. Çık. Neyse. O, o kadar da. Ee, bir dakika, ne anlatıyorum. Pichu'yu açmak çok zor. O yüzden Master Hand oynamayı düşünüyorum. Master Hand kontrol edemiyorum. Oh, nasıl? Edemeyeceğimi öğrenince çok üzülmüştüm. Lan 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 lan. Bir dakika, bir dakika, tamam tamam. Aa, Undead geldi. Ama çok garip. Tricky bir şey olmadı. Undead de olmuştu değil mi? Ocarina of Time'dı sanırım. Ocarina of Time'dandı. Ama tam emin değilim. Neyse. Ee, evet. Break Targets'ları yap yapın. Kesinlikle yapın. Ciddi misin? Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Tamam. Hmm. Evet. Ay, kafamı çarpıyorum.
Hey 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 hey. Evet, öldüm. <laughs> Ee, neyse bu da bir şeydir. Yani kendimce bu da bir şeydir diye düşünüyorum. Ama yapabilseydim hiç fena olmaz yani. Gelir misin? Lan gir şuraya. İşte bu. Ya yeter artık. Ya işte yarım saattir bunu yapmaya çalışıyorum. <laughs> İşte bu. İşte bu. <laughs> No damage. Bak, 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 bak arkadaş. İptal yok mu bunda ya? Ne? Ne? İşte bu. Aradığım potansiyel. Şu an yeni bir şey keşfettim sanırım. <laughs> İşte bu. İşte bu. Bir oyun nasıl kazanılmaz? Gerçekten berbat. Ama yine de oyun çok eğlenceli. Hem de çok eğlenceli. Jigglypuff. Tomatoes.
<laughs> İşte bu hepsi planlı. Jigglypuff'u bomba attım. Bobomb da onu halletti. Gerçi yine de ölecekti ama neyse. Bye bye. Ben nasıl hasar aldım ya? Allah Allah. Neyse. Race to the finish. Hadi bakalım. Yukarıdan gideceğim. Oh, çok iyi. Oh. Tamam. Tamam. No problem. Lütfen hadi. dokuz saniye kaldı. Hızlı bir şey var. Ee, daha gidemeyeceğim. Galiba finaldeydim ama çünkü hep, hepsi birleşmişti. Bir dahakine alttan gideceğim, sanırım daha hızlı oluyor. Bu ne biçim metal ya? Grab is O P. O. Bir şey fark ettim. altmış dörtte daha uzun sürüyor. Nem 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 nem. No. Lan o kadar hızlı mıydı? Lan tamam. No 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 no. Danke. Bugün Almanca konuşma. Hayır hayır hayır, git buradan. Teşekkür ederim. Bye bye.
So easy. Brawler. <laughs> Peki. Oh, Mario. Mario Trophy. Neyse geçelim. Aman tanrım, dışarıdan ne, nasıl sesler geliyor. on altı hit. Bence hiç fena değil. Gel hızlı mod olmalı. Eyvallah canım. Tıt tıt tıt. Ha, aklıma gelmişken söyleyeyim. <clears throat> Ee, Challenger Approaching mi daha güzel yoksa e, What's this? E, yok neydi öyle, öyle neydi ya, unuttum. What's this Pokemon? İşte o mu daha güzel sizce? <laughs> Tamam, ha, tamam. Yeter. Tam yeter. Bak burada e, bilerek yapmıyorum yani bunları. Bunların bir geri dönüşü olmalı. Gel buraya. Seni hızlıca bitirmem lazım. Gel. Gel buraya. Nasıl tutmaz o? Tamam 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 tamam. Hey. Lan. Tamam tamam tamam. Gider misin? Hey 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 hey, olmaz olmaz bak, tamam mı? Burada yani bak şu an ölürsen polisi ça- çağırırım. Sen ölürsen her şey sorunsuzca çözülür. Bu yüzden git buradan. Ha! Ha! Tamam tamam. Git buradan. Git buradan lütfen.
Gider misin? Git. Huh. Tamam. Çok ucuz atlattık. Huh. Huh. Evet. İyiydi. Ya bunu çeviremeyeceğim, tamam. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, şöyle bir şey açıkla, e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere e, sadece beş tane var. Tabii biz Jigglypuff başladığımız için e, dört tane gözüküyor. Normalde burada beş tane var. Peki neden yanlarda da e, garip bir şekilde karakterler açılıyor? Nedeni şu. Bu Melee'nin versiyonları var, tamam mı? bir nokta sıfır ve bir nokta bir ve ya daha üstü yok sanırım. Çok emin değilim. Ee, biz üst versiyonunu kullandığımız için yanlarda ekstra karakterler açılıyor. Ve mesela bu ekstra karakterler, karakterlerden biri Doktor Mario. Ee, ne var mesela? Young Link de ekstra karakter. Bunlar versiyon bir nokta birde gelen karakterler oluyor. Ganondorf da var mesela. Falco da var falan. Evet, o şekilde. Evet yani bu kadar. Bir şey yok. Doktor Mario. Ki Mario'nun aynısı ama e, olsun. Çok önemli değil. E, evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.